Haydut bir devlet olan İsrail'e karşı Filistinliler haklı bir mücadele vermektedir. Fakat bugüne kadar Hamas'ın yaptığı her eylem İsrail'e yaramıştır. Hamas, Mossad ajanlarının cirit attığı bir oluşumdur. Bu saldırıyla Hamas, İsrail'de muhalefetle iktidarın birleştirilmesini sağladı ve hükümete alan kazandırdı. Zaten İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun iki bin on dokuz yılında kendi partisinin üyelerine Filistin'in devletinin kurulmasını engellemek isteyen herkes Hamas'ı desteklemek zorundadır. Çünkü bu bizim stratejimizin bir parçasıdır demesi bazı bilinmeyenleri açığa çıkarmaktadır.
Tezgah bu. Bu tezgahı da iyi bilelim. Ya biz Özgür Suriye ordusunu ey Amerika seninle beraber kurduk ya. Seninle beraber kurduk ya. Seninle beraber kurduk ya.
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Kim nedir, neye ve kime hizmet ediyor ortadadır. Özetle
Özetle herkes kendisine verilen görevi yerine getiriyor.
noktalarken.
Koymaya hazır mıyız? Koymaya hazır mıyız? Koymaya hazır mıyız?
Bombalandıkları için gelmediler, gelmeleri için bombalandılar.
Peki bu Hamas'ın kurulmasını sağlayan Müslüman kardeşler neydi? Halit Meşal'i etkileyerek, Şeyh Ahmet Yasin'i etkileyerek Filistin'de Hamas'ın kurulmasını sağlayan, Hamas'ın F K Ö'nün karşısına dikilmesini sağlayan, Filistin davasının eksenini kaydıran Müslüman Kardeşler Örgütü neydi? Tamamen bizimle ilgili, tamamen. Az geri saralım makarayı. Kurtuluş Savaşımız başlamış. Kurtuluş Savaşımız başladığında Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye hakkındaki idam fetvasını Mustafa Sabri kaleme aldı. Vahdettin'in Şeyhülislam'ı Sarıklı İngiliz kuklası. İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nin kurucularından var. Anadolu'daki direnişi kırmak için yine İngilizler tarafından icat edilen İslam Teami, Teali Cemiyeti'nin kurucularından. Kuvayi Milliye'den nefret ediyor. Mustafa Kemal ve Ankara hükümeti kahpedir diyor. Kudurmuş haydutlar, caniler diyor. Bunların dinsizlik derecesi tasavvur edilemez diyor. Kuvayi Milliye söylüyor. Milli mücadelenin moralini bozmak için elinden geleni yapıyor. Yunan ordusu halifenin ordusudur diyor. Şeyhülislam. İşte bu hastalıklı ruh haliyle Mustafa Kemal hakkındaki idam fetvasını yazdı. Kendisinden sonraki Şeyhülislam, e, yine Vahdettin Şeyhülislam, Dürrizade Abdullah da bunu yayınladı. Bu fetvaya göre Mustafa Kemal dinimizin emirlerine aykırı olarak maddi çıkar sağlıyor. Bunu söylediler.
İslam hilafetine isyan ediyor. Öldürülmesi meşru ve farz dedi. Fetva verdi. Müslümanların halifesi Vahdettin etrafında toplanıp Mustafa Kemal'le savaşılması vacip dediler. Yani Kuvayi Milliye'ye karşı cihat ilan etti. Bu vatan haininin fetvası on binlerce kopya çoğaltıldı. Yunan ve İngiliz uçaklarıyla Anadolu şehirlerine atıldı. Şeyhülislam'ını size bunu söyleyeyim. İngiliz zırhları tarafından Karadeniz limanlarında sandık sandık dağıtıldı. Ama Allah büyük, biz Kurtuluş Savaşı'nı kazandık. Bu haysiyetsiz yobaz İngiliz gemisine bindi, Yunanistan'a kaçtı. Elimden gelse bütün Türkleri Arap yaparım diye yazdı. Bunların vaktiyle Araplaşmadığını eseflenirim diye yazdı bu vatan haini. Hilafetin yeniden kurulması için Papa'ya mektup bile gönderdi. İslamiyet adına Vatikan'dan yardım istedi bu şerefsiz. Ve Yunanistan bu haysiyetsiz herifi kovdu, defol. Bu önce Yunanistan'a geçti, e, Suudi Arabistan'a, orada da tutmadılar. En son Mısır'a geçti. Şimdi bakın, bundan sonrası hayatı. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Bu yıl yüzüncü yılını diyeceğiz. bin dokuz yüz yirmi dörtte hilafet kaldırıldı. İki yıl sonra bin dokuz yüz yirmi altıda Mekke'de Uluslararası İslam Kongresi toplandı. Türkiye Cumhuriyeti de katıldı. Nüfusu Müslüman ülkelerin tamamı orada temsil edildi. Hilafet makamı, hilafet makamının geleceği konu. Neticede ya böyle bir makama gerek olmadığına karar verdi. Ve hilafet makamı ile ilgili karar bile almadan toplantı sona erdi. Ama İngiliz istihbaratı böyle düşünmüyor. Hilafet makamı işte Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim tarafından Kahire'den alınıp İstanbul'a getirilmişti. Gene Kahire'ye taşımak için fıştıklamaya başladı. bin dokuz yüz yirmi sekiz Şak İhvan Hareketi. Bu Müslüman Kardeşler Örgütü. Gayet netti. Müslüman Kardeşler denilen örgüt Türkiye'de hilafeti kaldıran Atatürk devrimine karşı, bizatihi Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı kurulmuştu. Müslüman Kardeşlerin kurucusu Hasan el-Benna diye biriydi. Türkiye'ye karşı bu şekilde nefret pompaladı. Hamas'ın kurulmasını sağlayan Müslüman Kardeşler Örgütü işte buydu. Şeyh Ahmet Yasin aracılığıyla Filistin'e ihraç edilen, Arafat'ın Filistin Kurtuluş Örgütü'ne karşı faaliyet gösteren, Filistin davasının yerine Hamas'ı koyduran Müslüman Kardeşler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı kurulan Müslüman Kardeşler Örgütü aslında F K Ö'ye karşı da Hamas'ı kurdu.
Türkiye Cumhuriyeti ile daima bu karşı cephede yer alan bu Müslüman Kardeşler Örgütü'nün kuruluşunda en büyük destekçilerinden biri kimdi? Elbette vatan haini Mustafa Sabri'ydi. Müslüman Kardeşler bu Mustafa Sabri'ye para verdi, kitaplarını yayınladı. Hatta kurucusu bu kitapların ismini bile. Mustafa Sabri İstanbul'la Kahire arasında mekik dokuyan öğrencileri aracılığıyla Müslüman Kardeşlerin Türkiye'ye taşınmasına köprü gördü vazifesi. Yani nasıl Şeyh Ahmet Yasin Müslüman Kardeşler ideolojisini Filistin'e taşıdı, tıpkı öyle. Mustafa Sabri denilen vatan haini de bu Müslüman Kardeşler ideolojisini Türkiye'ye taşıdı. Müslüman Kardeşlerin fikriyatını anlatan ve bizzat yöneticileri tarafından kaleme alınan kitaplar ki komünizmle mücadele ayaklarıyla sayın devletimiz tarafından Türkiye'ye sokuldu. Bu Mustafa Sabri'nin hilafeti savunan ve meclis tarafından hilafetin kaldırılması küfür olarak gören kitabı, Atatürk Cumhuriyeti'ni küfür olarak gören kitabı A K P iktidarında iki bin on üçte Türkçe'ye çevrildi, basıldı, Türkiye'de piyasaya sunuldu. Bu vatan haini Mustafa Sabri'nin ismi A K P iktidarında İmam Hatip Lisesi'ne bile verildi. Gel zaman git zaman bu Hasan el-Benna ile başlayan Müslüman Kardeşlerin silsilesi liderlik koltuğuna iki bin on birde Mursi oturdu. Yani neredeyse bütün dinci siyasetçiler gibi bunun da akademik yolu e, Batı'dan, Amerika'dan geçmişti. Doktorasını Güney Kaliforniya Üniversitesi'nde yapmıştı. Kaliforniya Eyalet Üniversitesi'nde doçent olmuştu bu arkadaş, dinci. iki bin on ikide Mısır Cumhurbaşkanı seçildi. A K P'nin cankuşu. Bismillah ilk iş anayasayı değiştirdi. Dinci diktatörlüğe gidiliyordu. Sisi şak diye darbe yaptı. Bunu tutukladılar biliyorsunuz. Müebbetle yargılanırken mahkeme salonunda öldü. Atatürk'ü hutbelerinden çıkaran, camilerimizde Atatürk'ün adını bile anmayan, Ayasofya'nın açılışında Atatürk'e lanet okuyan A K P'nin Diyanet İşleri Başkanı bu Mursi şehit ilan etti. Türkiye genelindeki bütün camilerimizde gıyabi cenaze namazı kıldı. Bu Diyanet İşleri Başkanı. Vatan haini Mustafa Sabri'ye dönersek, herkes sıkı dursun. Kahire'de öldü. Gafir mezarlığına gömüldü. Bu Mustafa Sabri'nin en yakın adamı Mehmet İhsan Efendi. Türkiye'de Cumhuriyet ilan edilince derhal Mısır'a gitmişti. Cumhuriyet'te yaşamam falan diyerek Mısır'a gitmişti. Ölene kadar Mustafa Sabri ile birlikteydi. Kendisi de ölünce vasiyet etti. Kendisini de Mustafa Sabri'nin yanına gömdü. Birbirlerine ayak ucuna, birbirlerini bu kadar seviyor. Bu Mehmet İhsan Efendi kimdi biliyor musunuz? Ekmelettin İhsanoğlu'nun babasıydı.
Ekmeleddin İhsanoğlu babası. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı yaptığı Ekmeleddin İhsanoğlu. C H P'den Indira Gandhi yapan gazetecilerin Atatürkçü filan diye millete kakaladığı Ekmeleddin İhsanoğlu'nun babası işte buydu. Ekmeleddin İhsanoğlu bu yüzden Kahire doğumlu. Ekmeleddin İhsanoğlu da Hamas'ın kurucusu Şeyh Ahmet Yasin gibi El Ezher Üniversitesi'nde yetişmişti. Arap kültürüyle büyümüştü. yirmi yedi yaşına gelene kadar Türkiye'ye ayak bile basmıştı. Atatürkçü diye C H P seçmenine kakaladılar. Tıpış tıpış oy vereceksiniz dedi Kılıçdaroğlu. Hamas'ın kurulmasını sağlayan Müslüman Kardeşler Örgütü işte buydu. Müslüman Kardeşlerle, A K P ile ve yeni C H P ile kesişme alanıydı bu. Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı kurulan Müslüman Kardeşler Örgütü yıllar yıllar sonra Filistin'de Hamas'ın ideolojisini oluşturdu. Hamas'ın kurulmasını sağladı. A K P'nin desteklediği Hamas işte bu. Özü itibariyle, kökü itibariyle Müslüman Kardeşler Örgütü'nün uzantısıdır. Bizatihi varoluş sebebi Türkiye Cumhuriyeti'ne karşıt olması.